Sevgili dostlar, hepinize yine merhaba. Yeni bir videoda yine sizlerle beraberiz. Evet, güzel bir rüya gördünüz. Bu rüya ile ilgili burada kapımızı çaldınız. Bu T V sizin kanalınız. Rüya T V, Mehmet Emin Kırgil'de rüyalara cevaplar. Evet kardeşim, görmüş olduğun rüya sanırım rüyada bir kadının ağladığını gördün. Bununla alakalı birkaç açıklama yapmak istiyorum sana. Değerli kardeşim, ağlayan bir kadın gördüm dediğinizde Allah'ın izniyle muhakkak ki müjde verici bir haberin size geleceğine ve Allah'ın izniyle selamete çıkacağınıza, büyük bir kapının size açılacağına, aydınlık günlere kavuşacağınızı gösterir. Bu olayı Allah nasip ederse ilkbahar veya yazın yaşayabileceğinizi veya güneşli bir havada böyle bir durum yaşayabileceğinizi yine rüyanız bize işaret ediyor kardeşim. Evet, rüyada ağlayan bir kadına sarıldığınızı görürseniz, bu da Allah izin verirse sizin canı gönülden istemiş olduğunuz, canı gönülden beklemiş olduğunuz, sizin için çok mühim olan bir habere ulaşabileceğinize ve bu haberin size hayırla geleceğini işaret eder. Rabbimin izniyle ağlayan bir kadına sarılmak, kişinin yapmış olduğu duaların geri çevrilmeyeceğini, sevinç gözyaşı dökeceği bir takım hadiseler ve olaylarla karşı karşıya gelebileceğini işaret eder. Eğer iş konusunda sıkıntı varsa, eğer ev konusunda bir sıkıntı varsa, Rabbimin izniyle çok büyük bir şekilde Allah'ın izniyle büyük kapıların açılıp rahat bir şekilde selamete adım atacağınızı yine rüyanız işaret ediyor kardeşim. Rüyada hüzünlü bir kadın görmek, eğer böyle bir hadise yaşadıysanız, bu da Allah'ın izniyle sizin yapacağınız işleri, güçleri veya atılımları veya evlilikle alakalı veya işle alakalı ne olursa olsun bunu biraz ağırdan alıp yavaş yavaş beklemeniz gerektiğine, Rabbimin izniyle e, hani sabırla hareket etmeniz gerektiğini gösterir. Çünkü hüzünlü bir kadın görmek, evet size bir kapı Allah'ın izniyle açılacaktır. Çok da güzel bir kapı açılacaktır.
Ama velakin yapmanız gereken o aylarda, o haftalarda sabırla beklemek. Eğer siz sabırla beklerseniz Rabbimin izniyle çok güzel bir şekilde selamete çıkıp ummadığınız bir anda, ummadığınız bir anda bir bakacaksınız ki Rabbim sizi çok güzel aydınlığa çıkarmış ve hayırlısıyla elinize geçecek olan güzel fırsatlarla daha da güzel günlere ulaşacağınızı, daha da güzel aylara ulaşacağınızı yine işaret eder. Umutsuz olmamamız gerektiğini daha doğrusu işaret ediyor hüzünlü bir kadın görmek. Üzgün bir kadın görmek. Üzülmüş veya e, yıpranmış, çok da üzgün duran bir kadın görürsek. Evet, aslında hiç umudumuz yok. Olmayacak diye düşündüğümüz bazı bir takım durumlar olabilir kendi hayatımızda. Birini seviyoruz. Geri barışacak mı? Küstük. Geri gelecek mi acaba? Diye düşünüyorsak. Veya bir iş yerinde bir problem yaşadık. Acaba bu problem kalkacak mı diye kafamızda bir takım soru işaretleri varsa, bunların elbette ki hayırlı bir şekilde beklersek, sabredersek yine bu güzel cevabı alacağımıza, yani geri işimize dönebileceğimize veya küs olduğumuz kişinin bizimle geri barışabileceğini işaret eder. Kardeşlerim, burada yapmamız üzgün bir kadın görürsek bütün işlerimizi o haftalarda biraz askıya almamız, beklememiz gerektiğini gösterir. Eğer biz beklersek Rabbimin izniyle çok güzel olaylar ve hadiselerin içinde kendimizi bulabileceğimize ve sağlıklı bir şekilde Allah'ın izniyle selamete çıkacağımızı gösterir. Hatta annemiz, kız kardeşimiz, teyzemizin kızı veya kuzenlerimiz veya akrabalarımızdan birini kırdıysak onların gönlünü almamız gerektiğini de işaret eder. İmam-ı Nablusi ve İmam İbn Sihir, kişi hüzünlü bir kadın görürse, üzgün bir kadın görürse, çevresinde birini incittiyse onunla barışması gerektiğini diyor, arz eder. Ama yine güzel günler o kişiyi bekler de, bunu da parantez açmışlar. Güzel günler o kişiye, o kişi o güzel günlere kavuşacaktır. Rüyada birçok kadının ağlamasını görürsek, birçok kadının ağladığını görürsek, Allah'ın izniyle, diyelim kaç, kaç tane kadın var? Diyelim beş tane kadın var. Beş tane kadın varsa beş ay içinde, beş hafta içinde, beş ay içinde Allah'ın izniyle bizim sevinç gözyaşı dökeceğimiz veya mutlu olacağımız bir olayla karşı karşıya gelebileceğimize, bekarsak evlenebileceğimize veya kısmetimizin açılacağına, eğer evliysek hayırlı bir evlada kavuşabileceğimize, eğer iş yapıyorsak işlerimizde başarılı olmuyorsak bunlarla alakalı başarıya çıkacağımıza ve Rabbimin izniyle çok güzel olaylar yaşayacağımızı yine rüyamız işaret ediyor. Birçok kadının ağladığını görmek, aslına bakarsanız hani İbn Sire ve Cafer-i Sadık'a bakarsak Allah-u Teala'nın izniyle kişinin çok güzel, müjde verici, mutlu olacağı haberlere aslında ulaşacağını rüyası işaret eder. Ama yapması gereken şey sabırla beklemek. Biraz daha sabretmemiz gerekiyor. Hıçkırarak ağlayan bir kadın görmek. Bu da Allah izin verirse bizim hani daha önce beklemiş olduğumuz ama umutsuzca beklemiş olduğumuz bir işimizle gücümüzle alakalı. Diyelim ki memuruz, atama bekliyoruz. Allahu Teala'nın izniyle bu atamanın olabileceğine, eğer iş arayan biriysek Allahu Teala'nın izniyle o işe kavuşabileceğimize, eğer bir yere paramız takılmış ise o para bize tekrardan döneceğine ve elimize geleceğine, geçeceğine, Rabbimin izniyle umutsuz olmuş olduğumuz bir takım durum ve olum, olumsuzluklardan sıyrılmamıza işarettir. Hatta ve hatta Allah'ın izniyle yine şöyle söyleyeyim, burada hıçkırarak ağlayan kadının sesini duymak ise bizim uzaklardan bize gelecek olan çok güzel telefon haberlerine, güzel mesajlara erişebileceğimizi de gösterir. Yani burada umutsuz olmamamız gerekiyor kardeşim. Evet, hıçkırarak ağlayan bir kadın, daha doğrusu İmam-ı Nablusi, İmam-ı İbn Sir, İmam-ı e, Kirmani'ye göre Allah'ın izniyle bizim çocuklar gibi sevinip mutlu olacağımız bir haberle karşı karşıya o haftalarda, o aylarda gelebileceğimizi yine arz eder. Hatta birkaç kadınla bir araya geleceğimize veya birkaç kişiyle bir araya geleceğimize, mutlu bir gün geçireceğimize, orada da çok güzel laflar, sözler duyacağımıza, olumsuz giden bir takım hayatımızın içerisindeki bir, bir takım şeylerden, bir takım olaylardan, yine olumsuz giden durumlardan kurtulacağımızı arz eder. Kardeşlerim, rüyanız hayır olsun. Bir diğer videoda buluşmak üzere sizleri Yüce Allah'a emanet ederken yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.